Antep Nizip Fırat Nehri'nin kenarında Zeugma Belkıs Ören yerine geldik. Nehri kıyısındaki Zeugma Antik Kenti'nin kurulduğu alan. Antik kentinin böyle bir tarafı Fırat Nehri, yamaçlar, fıstık bahçeleri. Tıpkı Efes harabelerinde olduğu gibi o dönemde de buraya yamaçlara villalar yapılmış. Helenistik dönemde düz araziler değil, yamaçlara villalar yapılırmış. Zeugma'yı Efes'ten ayıran özelliği, Zeugma'daki evlerin avluları, odaları tamamen mozaik süslemelerle bezeliymiş. Mozaik kenti Zeugma'ya geldik. Sakin ama hava hala sıcak. Eylül iki bin yirmi beş, hava otuz üç derece. Fırat'ın manzarası. Fıstıklar toplanmış. Fıstık tarlalarının altı traktörle sürülmüş. Fıstık tarlaların dibi çakıllı ve kumlu. Fırat'ın ihtişamı. Birecik Barajı. Zeugma'nın karşısındaki antik kent Birecik Barajı'nın altında kalmış. Zeugma evlerinin muhteşem Fırat manzarası. Çok güzel değil mi? Harika. Fırat'ın güzelliği. Karşıda da Apama. İskender Generali, İskender'in, Büyük İskender'in generali karısı için de karşıya bir şehir yaptırmış. Sonra bu iki şehri köprüyle birleştirilmiş. Zeugma ismi köprü, geçit anlamında kullanılıyor. İki şehrin birden ismi. Kazı alanından Fırat Nehri'nin kenarında minik bir kazı alanı daha var. Oraya gidiyoruz. Pisi pisi gel. Ya. Zeugma'nın kedisi gel.
Gel. Pis, pis, pis. Sen ne kadar güzelsin. Bizimle geliyor. Evet, bu da rehberimiz. Dört ayaklı. İkinci kazı alanının girişi. İkinci kazı alanı kapalı. Of of of, duvarlardaki güzelliğe bakar mısın? Boyalar muhteşem. Evet, Fırat'ın berrak, berrak suları, kenar hep balık yavrusu. Zeugma Antik Kent kazı çalışmalarının yapıldığı alandan çıktık. Böyle yol boyu yürüyerek girişe ilerliyoruz. Girişten antik kente bir beş on dakika düz patika yol var. Ama öyle sıcağında gelmenizi tavsiye etmem. Şu anda biz ilkindi namazından sonra geldik. Eylül iki bin yirmi beş. Yine de çok sıcakladım. Ekim, Kasım gibi. Buralar çok sıcak. Güneşin bereketli toprakları. Zeugma'da gün batıyor. Saat kaç hayatım? Beş buçuk. Güneş şu tepenin ardında battı. Şimdi tepenin ardına dönünce güneşi tekrar göreceğiz. Fıstık ağaçlarıyla dolu antik bir kent. Zamanının en zengin devletlerinden. Sonra burayı kıran İskender'in generali Suriye kralı olmuş. Suriye, Filistin. Oraları da hakimiyet altına almış. Zeytin ve fıstık diyarı. Burada insanlar, biz altın alıyoruz ya. Burada insanlar fıstık alıyormuş. Stokluyorlarmış evlerine. Sonra da fıstık pahalanınca satıyorlarmış. <laughs> Kâr etmek için fıstık borsası yerel halkın içinde. Belkıs Ören yeri şu tepenin yamacında, şu yolu yürüyerek gidiliyor. Bu tepenin üstünde kurulmuş bir şehir, yamaç evleri şeklinde. Fıstık ağacı.
Ören yerinin hemen girişinde güzel bir kafe var. Fırat Nehri'nin kenarında. Şimdi orada oturup çay içeceğiz. Güneşin batışına karşı Gaziantep'in narı da meşhur. Gaziantep Oğuzeli ilçesinin nar ağaçları. Kafenin teras kısmı. Üst katından şöyle Birecik Barajı'nın manzarasına bakalım. Burada düğün çekimleri var. Geldiğimizde bir düğün vardı. Şimdi abiyeli bir kız. Nişan resmi herhalde. Fırat Nehri'nin bir kenarında Seleuka şehri, İskender'in generallerinden. Diğer yakasında da generalin hanımı için yaptırdığı Apamea şehri ve sonra bu iki şehrin arasına yaptırdığı, Fırat Nehri üzerine yaptırdığı köprü, geçit, Zeugma. Sonra bu iki şehrin toplam adının Zeugma olarak adlandırılmasına sebep olacaktır. Fırat'ın bereketi, bereketli topraklarında kurulmuş Zeugma antik kenti. Apama düz bir yerde, generalin kenti ve kalesi tepede, yamaçta. Antik kentinin kabartma halindeki görseli. Evet, böyle kafenin alt tarafında piknik yapmak için, oturmak için alanlar var. <laughs> Yine burada kediler var. Piknik yapanların hemen yanlarında. Buradan Fırat Nehri'ne. Sağdaki oturuşa bakar mısın Allah'ım ya? O kadar çok balık var ki. Balıklı göl gibi. Bakalım kedi yakalayabilecek mi?
Allah'tan doğal olarak en absürt şey. Burada bir
Araba
Fırat'ın balıkları. Zeugma Antik Kenti'nden sonra fıstık bahçeleri. Zeugma, Fırat Seleukası, Fırat Nehri'nin üzerinde yer alan stratejik öneme sahip bir geçit noktasında kurulmuş olan Zeugma, Seleukus Krallığı'na ait önemli bir askeri ve ticari merkezdir. Kent büyük olasılıkla bu stratejik konumu nedeniyle bir askeri kent niteliğinde kurulmuştu. Karşılıklı iki kent şeklinde konumlanmış olan Zeugma, Helenistik dönemde bugün Fırat Nehri'nin batı kıyısında su üstünde görülebilen kent ve diğeri Fırat'ın doğu kıyısında bulunan ve bugün baraj gölü altında kalmış olan kent olarak adlandırılmaktaydı. Bu tarafkinin adı Seleukeia, karşıdakinin adı Apamea. Bu iki kent için antik dönemde daha çok geçit anlamına gelen Zeugma ismi kullanılmıştır. Milattan önce üç yüz yılları civarında Helenistik krallarından en önemlisi olan Seleukes Krallığı'nın kurucusu birinci Seleukes Nikator tarafından kurulan iki kente kendisi ve Part İran asıllı karısı Apama'nın adı verilmiştir. Seleukeia ve Apamea. Antik yazarlardan yaşlı Plinius ve Bizantonlu Stefanus Büyük İskender'in Doğu seferinde Fırat Nehri'ni bu noktadan geçtiği bilgisi verilir. Ancak bazı diğer antik yazarlar İskender'in Fırat'ı geçiş noktası olarak Thapsakos'u gösterirler. Bu durum hala bilim adamları tarafından tartışma konusudur.